YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Ne oluyor ya? Ne bu? <laughs> Ya sen deli misin? Ne yapıyorsun?
Karımı uyandırıyorum.
<laughs> Ben hayatımda hiç bu kadar güzel uyandırılmamıştım.
Daha başlangıç.
Ya sana inanmıyorum. En sevdiğim bu benim. Hmm, çok güzel.
Keşke hep burada kalsak. Hiç çıkmasak. Uyusak, uyansak, sarılsak.
Sıkılmaz mısın?
Sen deli misin ya? Ben şeker severim.
Hmm.
Hı hı.
No.
Benimki burada.
Gelin! Gelin! Ya saat kaç oldu? Hala yatıyor. Gelin!
Ne oluyor? Niye bağırıyorsun?
Bak, saat öğlen oldu. Öğlen. Hala uyuyor devrilmiş. Gelin!
Bağırma, sus, duyacak, ayıp.
Ya ne ayıp ya. Bana da ayıp ya.
Ay ne istiyorsun çocuklardan anlamıyorum ki, bırak uyusunlar.
Madem ki evlendi, burada sofra kuracak.
Sen iyice delirdin Haşmet Bey. Kahvaltıyı zaten hazırlıyordu kızlar içeride.
Ben gelinimin hazırlamasını istiyorum.
Yapma, yapma böyle. Ne olursun yapma Haşmet Bey.
Bana bak. Kalbini kırarım Zümrüt, ona göre. Karışma.
Onlar daha çocuk.
Yahu madem ki evlendi, sofrayı da kuracak. Gelin!
Ne oluyor baba? Niye bağırıyorsun?
Bir şey yok çocuğum. Hadi siz gidin yatın.
Ben sana ne dedim? Karışmayacaksın. Hadi kızım, bir gelinliğini yap artık. Bize sofrayı hazırla.
Baba.
Ne o? Zoruna mı gitti? Baba. Hadi kızım, hadi. Şöyle gelin elinden bir kahvaltı edelim.
Nisan bu eve hizmet etmeye gelmedi.
Biz kırk yıldır eşek gibi çalışıyoruz. Annen etrafınızda dönüyor. Yediğin önünde, yemediğin ardında. Ama sizden bir şey istemeye gelince hizmetçi.
Tamam canım. Sorun yok. Hazırlarım ben.
Nisan.
Canım tamam lütfen.
Nisan, bırak yapmıyorsun.
Tamam Rüzgar, sorun yok.
Ne demek yok ya? Nisan bırakır mısın?
Rüzgar tamam ya, alt tarafı bir kahvaltı hazırlayacağım. Sorun değil.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.